Yaşlılığı acaba bedenin yaşlılığı ve zihnin yaşlılığı diye ikiye mi ayırsak? Çünkü zihnimizi ne kadar genç ve dinç tutarsak bedenimize de o kadar iyi bakarız ve
Acaba elimdeki kartları mı görüyoruz? Ben de şimdi lafı nasıl oraya getireceğim diye düşünürken gerçekten bak konu bu.
Ben yardımcı olmuştum.
Yani şimdi yaşlanırken bize bir şeyler oluyor ama ne oluyor? Mesela bunu çok net bilemeyebiliyoruz. Şimdi bedende olan değişikliklerin temel mantığını hala çözemedik. Çözsek zaten bu anti-aging, yaşlanma karşıtı dediğimiz hikayeler bir şekilde çalışacak. Bir saat var gibi gözüküyor bedende ve derinizden beyninize kadar her taraf bu saatin tik taklarından etkileniyor. Bir rivayet işte genlerimizdeki o telomer denen uç kapak noktaları yavaş yavaş kısalıyor her bölünmede diyorlar. Onlar iyice böyle kısaldıkça beden artık biliyor ki gitme zamanı geldi, yavaş yavaş toparlanalım. Ne oluyor mesela? Derimiz buruşuyor. Niye? Deride su tutan proteinlerin miktarı azalıyor. Normalde genç derinin içinde bol miktarda su tutan protein ve glikoprotein yapılar var. Bunlar azalınca deride su azalıyor. Azalınca da büzüşüyor. Aynı şey beynimize de oluyor. Mesela beyin yaşlandıkça küçülür ama hücreler öldüğü için değil. Beynin küçülmesinin temel nedeni su kaybetmesidir. Aynı protein desteği orada da azaldığı için. Metabolizma, yani aldığınız besinleri, işte maddeleri parçalayıp onlardan enerji elde etme gücünüz azalıyor mesela. Bu artık biraz gıdanızın azalması, uykuya eskisi kadar ihtiyaç duymamanız falan gibi değişiklikleri de beraberinde getiriyor. Ama bu 64 yaşının son gününde yatağa yatıp ertesi sabah 65 olarak uyandığınızda olmuyor. Seneler içerisinde ağır ağır gerçekleşen ve nasıl yaşadığınıza bağlı olarak da hızı değişebilen değişiklikler. Mesela 60 yaşın üzerindeki insanlarda her sene yaklaşık %3-5 oranında beyinde bir küçülme normal kabul edilir. Bir grup insanda olmadığını biliyoruz. Kimler onlar? Her gün düzenli egzersiz yapanlar. Her gün düzenli egzersiz yapıyorsanız bu küçülme ya çok az oluyor ya hiç olmuyor. Şimdi bu bize bir şey gösteriyor. Yaşlılık aynı zamanda bütün fonksiyonların azalmasıyla beraber bizim harekete geçirici fonksiyonlarımızın da azalmasına, yani zihinsel ittirme yeteneğimizin de azalmasıyla sonuçlanıyor. Hele hele ömür boyunca hep yan gelip yattıysak, çok kendimizi bir şeye zorlamadıysak, gelecek için bedensel, zihinsel, duygusal, ruhsal yatırımlarla çok uğraşmadıysak, 60 yaşından sonra da ah yok belim ağrıyor, yok canım sıkkın, yok bilmem ne diye bu işlere başlamamız oldukça zor olacak haliyle. İleriki yaşlarda yaşlılığa bağlı gördüğümüz değişikliklerin birçoğu, özellikle zihinsel değişikliklerin birçoğu önlenebilir değişiklikler.
Beden için biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Özellikle son 10 yılda bütün uzmanlar uyarırlar. Yaşlılıkta iyi bir yatırım yapmak istiyorsanız iki şeye ihtiyacınız var. Bir, sağlam bir kas kitlesi. Kaslarınız iyi olacak. Ne demek? Egzersiz yapacaksınız. Vücudu biraz zorlayacaksınız. Aşırı değil. Vücut geliştirmeci olun diye söylemiyorum. O kadar değil. Hani sizi ayakta tutacak, postürünüzü koruyacak, duruşunuzu koruyacak kadar kasa ihtiyacınız var. İkincisi, makul düzeyde yağ dokuya ihtiyacınız var 60 yaşın üstünde. Aşırı zayıf olmanız da iyi bir şey değil. Çok kilolu olmanız da iyi değil. Orta karar. Öyle sürekli baklavalarla bilmem deltoidlerle gezeceğim diye <clears throat> onların da akıbeti pek parlak değil. Her şey ölçülü ve olması gerektiği gibi olunca bedeniniz ileride bundan çok fayda görüyor. Peki aynı şeyi zihin için, aynı şeyi beyin için söylemeye kalksak, egzersiz yapalım, kasları kuvvetlendirelim dedik. Mesela biraz önce yaşlılığın alametleri neydi? Yapmam ben. Hiçbir şey değişmesin. Hep böyle dursun. Üf, bana sıkıntı çıkarmayın şu anda. Eskiye yeni adet getirmeyin bilmem ne. Böyle hikayelerin olmaması için de hayatta mümkün mertebe değişiklik, farklı şeyler öğrenme, farklı kültürlerle, ortamlarla, kişilerle temas etme alışkanlığını geliştirme. Yani zihinsel, duygusal ve ruhsal egzersizler. Ben özellikle sevgili dostlar etrafımdaki insanlara ve biraz da literatüre bakınca bir şey daha görüyorum. Kestirmeden söyleyeyim. Hani olur ha program süresi bitiyor derler, söyleyemeden gitmeyeyim diye. İnsan hayatı çok fazla aksiyonla dolu. Bir sürü şey yapıyoruz. Bir gün içinde yaptığınız şeyleri listelemeye kalksanız sayfalar dolusu yazarsınız. Ama bunların çoğunu niye yaptığımızı ve nasıl yaptığımızı hatırlamıyoruz bile. Otomatik pilotta gerçekleşiyor. Fakat uzun ve iyi yaşayan, zihni uzun seneler boyunca parlak ve tam işlevli çalışan, duygu durumunu iyi kontrol eden insanların hemen hemen tamamında ortak bir özellik daha görüyoruz. O yapıp ettikleri günlük yaşam alışkanlıklarının ya da davranışlarının dışında bu kişilerin vazgeçilmez, düzenli, rutin ve ritüelleri var. Rutin ve ritüelleri olan insanlar, daha belki bir programda da bahsetmiştim, bu binayı ayakta tutan kolonlar gibi, o rutin ve ritüelleri kolonlar gibi düşünün. Bu binayı ayakta tutuyor ve siz aradaki boşlukta içinde istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bu stüdyo bizden sonra mesela bambaşka bir program için hemen değişiyor. Ama ne sayede? O kolonlar sabit ve taşıyıcı, sağlam oldukları için. Bizim ülkedekiler biliyor. O kolonları keserseniz ne oluyor? Allah muhafaza bina başımıza yıkılabiliyor. Birçok dini inanç, birçok gelenek, birçok kültür insanlara birçok rutin ve ritüeller tavsiye eder. Hepsinin sebebi amacı aynıdır.
Geçen zamanın ve değişen benliğin farkında olabilmemiz için çok güzel ölçütlerdir bunlar. Sabah belli bir saatte kalkmak, akşam belli bir saatte kalkmak, günün, haftanın, ayın belli zamanlarında belli şeyler yapmak ve hayatınızı bu rutinlerin etrafında organize etmek bize çok iyi gibi gözüküyor. Çok iyi geliyor gibi duruyor literatüre de baktığınızda. O yüzden de bazı antropologlar insanlara ritüelistik hayvan bile diyorlar. Hani düşünen hayvan falan demişler ya, ritüellere bağlı, ritüel sever, ritüelle yaşayan canlılar. Bu da cebimizin bir yerinde dursun. Yani sağlam yaşlanmak istiyorsak yolu döşeyen kurallarımıza da dikkat etmemiz lazım gibi gözüküyor.